Merhaba değerli arkadaşlar, Orta Doğu'nun, Balkanların en iyi öğrencileri. Şimdi ilk videomuzu çekmiştik. Bu ikinci videomuz problemlerle alakalı. Problemlerin pratik kurallarını, püf noktalarını veriyoruz. Hangi kitaptan veriyoruz bunları? Özdebir Yayınları'nın güzel bir kitabı var arkadaşlar. Sınıflandırılmış Problemler Soru Bankası. Evet, şöyle gösterelim. Sınıflandırılmış Problemler Soru Bankası, TYT, görsel zeka, sayısal zeka, kesir problemleri hepsi var. Problemlerin hepsi var. Hatta fazladan sayısal zeka, sözel zeka, görsel zeka problemleri de var. Özdebir Yayınları'nın güzel bir kitabı değerli arkadaşlar. Özdebir Yayınları. Hemen şöyle pratik sayfaları var. Böyle renkli renkli. Oralarda problemlerin pratik yöntemlerini yazmışlar. Biz bunları sizlerle paylaşacağız. Almanızı tavsiye ederim kitabı. Evet, hemen bakalım değerli arkadaşlar. Hareket problemlerinde nelere dikkat etmemiz lazım? Hemen netleşsin biraz görüntümüz. Evet. Hareket problemlerinde arkadaşlar çıkıyor ki yani bir tane soru geliyor arkadaşlar. Hareket problemlerinde bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola hız denir. Bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola hız denir değerli arkadaşlar. Yol dediğimiz x eşittir v çarpı t. En çok kullanacağımız formül bu zaten. X eşittir v çarpı t. Tabi burada nelere dikkat etmemiz lazım arkadaşlar? Burada mesela kilometre, dakika, saat bunlara dikkat edeceğiz. Birimlere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela saatte kilometre, saat kilometre çarpı saat, saatler gidince kilometre kalır. Mesela kilometre verince siz bunu metreye çevireceksiniz. O yüzden mesela 1 kilometre 1000 metredir. Bunları bilin arkadaşlar. 1000 metredir. İşte 1 metre 100 santimdir. Bunları bilmeniz lazım. Evet, böyle çevirmeler var. Şeklinde büyüklerin birimleriyle işlem yapılabilir. Hız ile alınan yol doğru orantılıdır arkadaşlar. Eğer araba hızlı gidiyorsa daha çok yol alır. Daha kısa sürede alır ama yani o süreyle ters orantılı. Süreyle ters orantılı ama aldığı yol mesafeyle doğru orantılıdır değerli arkadaşlar. Burada yazıyor zaten. Yolla doğru, süreyle terstir. Hızlı giden araç. Ortalama hızı nasıl buluyoruz? Ortalama hızı, evet, veya ortalama. Mesela atıyorum siz Tavşan'dan Kütahya'ya gidiyorsunuz. 10 kilometreyi 70 kilometre hızla gittiniz. Geri kalanı 90 kilometre hızla gittiniz. Ortalama hızınız nedir? Bunu nasıl buluyorsunuz? Toplam yol bölü toplam zaman formülünden buluyorsunuz. Toplam yol bölü toplam zaman formülünden bulunur. Evet. Zamanlar eşit olursa ortalama hız aritmetik ortalamaya eşittir arkadaşlar. Ortalama hız aritmetik ortalamasına eşit olur. Yollar eşit olursa ortalama hız hızların harmonik ortalamasına eşit olur arkadaşlar. V2 V1'den büyükse bir kere ortalama hız küçükten büyüktür, büyükten küçüktür. Yani ikisi arasında olur ya da eşitse bunlar birbirlerine eşit olabilir değerli arkadaşlar. Evet.
Şimdi arkasından hangi formüller var? Şunları da bilmekte yarar var. Mesela aynı anda hareket eden iki hareketli karşılaşma süresini soruyor. Arkadaşlar bunların ikisi de birbirine kavuşmak için can atıyor. Bu da buna kavuşmak istiyor. Bu da buna kavuşmak istiyor. Ortada buluşacaklar bunlar. Ortada derken AB'nin bir noktasında buluşacaklar. Biz bunu nasıl buluyoruz? Aradaki mesafe bölü hızlar toplamı. Güçlerini birleştiriyorlar. Güçlerini birleştirdikleri için hızları toplamı diyoruz arkadaşlar. Eğer VA'nın hızı büyük, bu küçük ve bu buna yetişsin, ne zaman yetişir diye sorarsa bu kaçıyor, bu kovalıyor. Dolayısıyla kaçıyor, kovalıyor. O zaman aradaki mesafe bölü hızları farkı diyoruz değerli arkadaşlar. Hızları farkı. Aynı anda ve ters yönde hareket eden iki araç arasındaki mesafe bir saatte iki aracın hızlarının toplamı kadar değişir, artar veya azalır. Aynı anda ve aynı yönde hareket eden iki araç arasındaki mesafe bir saatte iki aracın hızlarının farkı kadar değişir veya azalır arkadaşlar. Artar veya azalır. Evet. Şimdi dairesel pistler oluyor arkadaşlar. Dairesel pistlerde de aynı mantık geçerli. Bunlar birbirlerine doğru gidiyorlar. Görüyorsunuz bu buraya, bu buraya zıt yönde gidiyorlar. O zaman ne yapıyoruz? Aradaki mesafe bölü hızları toplamı diyoruz. Yine aynı şekilde pistin çevresi aynı yönde gidiyorlarsa ne zaman karşılaşır diye sorarsa pistin çevresi bölü hızları farkı olacak geçen süre. Evet. Bunları da söyledik. Arkadaşlar işçi problemlerinde fazla formül yok. Sadece bir tane formülümüz var. Rahat bir konu. Evet, yapılan iş miktarı zamanla orantılıdır. İşçilerin iş kapasiteleri ile işi bitirme süreleri ters orantılı. Mesela 10 işçi daha kısa sürede bitirir. 10 işçi daha çok iş yapar. Bir işi eşit kapasiteli n tane işçi x günde bitirebiliyorsa bir işçi n çarpı x. Mesela 10 işçi 5 günde bitiriyorsa bir işçi 50 günde bitirir. Onu demek istiyor. Bir işin tamamını tek başına A, B, C saatte bitirebilen 3 işçi bir işte sırasıyla A, B, C saat çalışırsa mesela 1 saatte 1 bölü A, A saatte A bölü büyük A. 1 saatte 1 bölü B, B saatte B bölü büyük B, 1 saatte 1 bölü C, C bölü C büyük C olacak arkadaşlar. Mesela şunu demek istiyoruz. Mesela 3 kişi var. A, B, C, 3 kişi var. Bunlar bir işi A günde, B günde, C günde yapsınlar. Ya da A saatte, B saatte, C saatte. A saatte, B saatte, C saatte yapsınlar. Üçü beraber ne kadar sürede yapar diye sorulduğunda A 1 saatte 1 bölü A, 1 bölü B, 1 bölü C çarpı T eşittir 1. Bunu buraya atanlar da var. 1 bölü A, 1 bölü B, 1 bölü C eşittir 1 bölü T şeklinde atanlar da var. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda da yüzde problemleri, grafik problemleri, karışım problemlerini işleyeceğiz. Kanalımıza abone olup takipte kalın. Bir önceki videomuzda da sayı, kesir, yaş problemlerinin pratik kuralları vardı. İzlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.